Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte B M W Spink oynayacağız. Ee, bugün sizlerle birlikte B M X Park oynayacağız. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Like da atın. Bakın yanımda kimse yok. Size şaka yaptım.
Poyraz var.
Evet, bugün Poyraz'ım. Poyraz beş yüz seksen yok lan.
Poyraz üç yüz seksen iki.
Oğlum değiştirdin ya sen adını.
He doğru. Poyraz elli iki.
Poyraz elli iki. Orada karda kar, karda beyaz B M W var.
Ayrı ayrı.
Siz ona onun kanalına gidin, oradaki videoları ve benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanallarım ayı. Kanallarımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Çünkü unutursanız kötü oluyor. Ben sizden bir tane short videosu azdım, attım az önce. Ve o short videosunda dedim ki arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. yüz abone olmak istiyorum abicim. yüz abone yapın beni ya. Lütfen. Ya yüz abone yapın. Sizi çok sevdiğimi söyleyeceğim.
Size kanalını vereceğim.
Size kanalımı vereceğim aynen. Az önce Poyraz'a da aynı şakayı yaptım. Dedim ki bu video iki beğeni bile alsa sana kanalımı vereceğim dedim. Poyraz da bana dedi ki tamam dedi. Ve iki beğeniye iki dakika biz bir tane short videosu atana kadar girmiş.
Evet, hatta iki yüz mü ne kişi izlemiş direkt.
Aynen. Arkadaşlar hemen şuradan bir hareket. Aa! Korktum ya.
Çık çık çık.
Al. Ya.
Sen hep ölüyorsun ya.
Ölmek suç mu? Ne ne nani nani ne ne nani nani ne ne nani nani.
Dümdüz gidiyor.
<laughs> Poyraz izle şimdi abini. Geri geri sür.
Arkadaşlar bu oyunun videosu bende de var.
Evet, Poyraz'dan çalıyorum bazen ben bu oyunları.
Evet, çalıyor.
O da benden çalıyor arkadaşlar yani. Onun Party Craft videosunu benden çaldı o Party Craft'ı.
Evet arkadaşlar, niye söyleyeyim mi? Çünkü o benden çaldığı için ben de ondan çaldım.
Ya yalan atma ya.
Ya oğlum bir git. Allah Allah.
Ya oğlum bir git ya. Arkadaşlar bana inanıyorsunuz değil mi? Çünkü bu kanalın sahibi benim.
Sen, sensin diye sana inanmak zorundalar mı?
Allah. Zorundalar. Menüye gidelim hemen. Ne oluyor?
Ne oldu? Çık çık.
Şimdi değil. Bu şehirlere gidemiyor muyuz? Kanka sen hangi şehirdesin?
Gidebiliyorum.
Sen hangi şehirdesin?
Ben gidiyorum. Ben mi?
Hı.
Normal. Seni başka şehire götüreyim mi?
Bunda mısın? Yok olmuyor. Tamam gidelim hadi. Hadi.
Ver yanlış.
Arkadaşlar şimdi şu an elimde ama ama Poyraz bana söylüyor. Siz duyamıyorsunuz tabii ki de şu an. Poyraz'ın sesini sansürledim. Öyle bir şey var bu arada çünkü sansürleniyor sesler, değil mi?
Evet.
Şaka yaptım şaka. Ama birazdan gerçekten Poyraz'ın sesini sansürleyeceğim. Konuşsa da duyamayacaksın. Arkadaşlar şu an beni diğer dünyaya götürüyor. Aferin. Şuna götür.
Ona dedin ama geri dönebiliyorsun.
Yani. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte. Ana su mu burası?
Yok.
Şimdi bak. Bekle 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 bekle. Bekliyoruz arkadaşlar. Çok kuvvetli olacak. Ay! <laughs> Allah seni. Arkadaşlar bakın size bir hareket yapayım. Na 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 ni na ni na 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 ni no ni no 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 ni no ni no ni ni na na no ni ni na na. <laughs> Arkadaşlar bence güzel olmadı sizin için. Allah. No ni ni na na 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 no ni ni na. Arkadaşlar söylediğim şarkıyı biliyorsunuzdur. Şimdi o şarkıyı ekrana veriyorum. Ben oynayacağım. Size sesimi gelmeyecek. Bunu açıklayayım. Her videoda zaten açıklıyorum. O zaman şarkıyı veriyorum. Nuni ni na na nuni ni na na nuni ni na na nuni nuni.